Merhaba sevgili izleyicilerimiz. TDV Medya aracılığıyla Kitapların Dili programından hepinize sevgiler, saygılar. Kitapların Dili programında sizlerle Türkiye Diyanet Vakfı yayınlarından ve Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından çıkmış kitapların tanıtımlarını yapacağız. Bugün bizlerle olacak ilk kitabımızla yola çıkıyoruz. Bizim Yunus. Bizim Yunus isimli kitabımız esasında bildik bir kişiyi anlatıyor. Yunus Emre Hazretlerini. Hepiniz duymuşsunuzdur, tanıyorsunuzdur. Yunus Emre Anadolu erenlerinden bir kimsedir. Yunus Emre burada neler yapıyor, neler tanıtıyor bizlere onları aktarıyor. İçindekiler kısmından bahsedecek olursak, alıç mı buğday mı, Yunus'un gözüyle bakmak, düzgün ağaçlar, sihirli değnek şeklinde yaşamını aktarıyor bizlere. Burada bahsettiği konulardan en çok dikkatimi çeken alıç mı buğday mı? Yunus Emre'nin yaşadığı dönemde 1100 ve 1200'lü yıllarda Anadolu'da Moğol baskısının artmasıyla ve kıtlığın getirdiği yoklukla mücadele vardı. Anadolu'da insanlar aç bir ilaç, çocuklar aç, kadınlar aç, herkes ekmeğe suya muhtaçtı. Bunların giderilmesi için bazı dergahlar yardımcı oluyordu. Bunlardan biri de Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahıydı. Hacı Bektaş-ı Veli Horasan erenlerinden olup Anadolu'nun kılıçla keşfedildikten ve fethedildikten sonra orayı imar eden erenlerindendi. Yunus Emre heybesini alarak yanına, içerisine dağdan taştan topladığı alıçları doldurarak misafirliğe eli boş gitmek olmaz deyip Hacı Bektaş'ın kapısını çaldı. Hacı Bektaş Veli dergahında karşılandığında güzel şeyler geldi karşısına. Önce ikramlar, izzet vesaire. Daha sonrasında alıçlarını onlara hediye etti ve karşılığında buğday istedi. Un elde edip ekmek yapabilmek için. Hacı Bektaş Veli ondaki derinliği hissetti ve ona dedi ki, himmet mi istersin, nefes mi? Himmet kelimesi buğday, yemek, aklınıza gelebilecek her türlü yardım. Nefes ise erenlerin duasıdır. Yunus Emre Hazret önce pek aldırış etmedi bu duruma. Halkım aç, bize buğday verin, himmet bize yeterli dedi. Hacı Bektaş Veli, getirdiğin alıçların adedince sana nefes verelim dedi. Hazreti Yunus kabul etmedi.
Hacı Bektaş Veli teklifini yineledi. Sana getirdiğin alıçların çekirdekleri adedince nefes verelim dedi. Yunus Emre onu da kabul etmedi. Hacı Bektaş Veli son olarak teklifini yineledi. Getirdiğin alıçların çekirdeklerinin 10 misli sana nefes verelim dedi. Yunus Emre, halkım aç, kadınlar çocuklar aç bir ilaç. Dolayısıyla siz bana yardım edin dedi. Heybesini doldurduktan sonra yollara koyuldu ve sonrasında geri dönmek istediğinde Hacı Bektaş Veli senin nefesin bizden Tapduk Emre dergahına kaldırıldı dedi. Bunun üzerine Hacı Bektaş Veli onu öğrencilikten Tapduk Emre'ye geçirmiş oldu. Yunus Emre o günden beridir Anadolu topraklarında Tapduk Emre'yi aramaya girişti ve bunun neticesinde Yunus Emre olmaya başladı diyebiliriz. Fatma Balcı'ya teşekkür ediyoruz. Bizim Yunus kitabının okuru bol olması dileklerimizle.